Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Anlaşılmayı Bekleyen Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler. Başlıkta da gördüğünüz gibi konumuz geçen hafta gerçekleşen Hüda Par'a, Hür ve Dava Partisi Adana il merkezine yakın, mescidine yakın, mescidine yapılan saldırıyla alakalı olacak. Ee, maalesef menfur ve acı verici bir eylem gerçekleşti. Tabii ki bütün Türkiye bundan etkilendi. Maalesef insanlar korkmaya başlıyor böyle şeyler olunca. doksanlı yılları hatırlıyor insanlar, o yılları yaşayanlar, bilenler. doksanlı yıllarda Türkiye çok büyük acılar yaşadı maalesef. Ee, askeri junta eliyle ve P K K katkısıyla ve FETÖ katkısıyla Türkiye cehennemi bir on sene geçirdi. doksan üç ve iki bin iki bin iki arasında. Bilen bilir. Allah tekrar ülkemizi ve halkımızı o günlere geri çevirmesin, geri götürmesin. O dönemin başkanları ve yapıcıları e, Ahmet Necdet Sezer, Süleyman Demirel, e, Çevik Bir isimli general, İsmail Hakkı Karadayı isimli general, e, Mesut Yılmaz isimli siyasetçi, Bülent Ecevit isimli siyasetçi e, ve onların da arka planında Fethullah Gülen ve e, örgütü ve çetesi, P K K ve Abdullah Öcalan ve çetesi ve e, daha da onların ötesinde C H P içinde kolları da bulunan Avrupa'daki ve Amerika'daki güç ve e, kaos ve anarşi merkezleri. Yapıcılar bunlar. Ülkemizi maalesef e, çok zor durumlara, çok karanlık günlere götürdüler. Halkımıza çok acı, çok elim günler yaşattılar. E, Hüda Par konusuna gelecek olursak kısaca belirtmek istiyoruz. İlk öncelik, ilk önce konuya girmeden önce e, Hüda Par hakkında sürekli Hizbullah'la bağlantılı olduğuna dair haberler yapılıyor. Hizbullah'tan geliyor. Hizbullah'ın devamı. Hüda Par bunu inkar ediyor. Zekeriya Yapıcıoğlu başkanı bunu sürekli reddediyor. Hüdapar'ın diğer yetkilileri bunları reddediyorlar. Arkadaşlar, hakikaten de Hizbullah'ın öncesi, e, Hüdapar'ın öncesi Hizbullah değil. Hizbullah daha önce doksanlı yıllarda P K K'ya karşı yapılanmış bir kontrgerilla hareketi.
E, bir planlı çalışmaydı. Bazı siyasi, bürokratik ve güç merkezlerinin de içinde bulunduğu kontrgerilla hareketiydi. Maalesef birçok Güneydoğulu genç, birçok Güneydoğulu insan da bunların İslami yönü gücü olduğuna inandılar ve bunlara katıldılar. Ve maalesef Güneydoğu'daki gençler aynı P K K'ya gönül veren mazlum insanlar gibi P K K'ya inanan, ona kanan gençlerimiz, kardeşlerimiz gibi Hizbullah'a katıldılar. Ve böyle bir acı bir süreç başladı, yaşandı. Biz P K K'ya katılan, kandırılan gençleri de Hizbullah'a Müslüman örgütü diye, yani İslami bir örgüt diye katılan insanları da anlıyoruz. Allah onlara, ailelerine sabırlar versin. Onlar hakikaten kandırılmış mazlum insanlardı. Bu oyunlar ülkemizde, bu topraklarda yüz yüz elli yıldır maalesef çokça yapıldı ve halen devam ediyor. Ee, daha sonra Hizbullah'ın bitirilmesine karar verildi. Konca Kuriş isimli bir bayan, hatırlamıyorum rolünü, önemli bir bayandı. Ve Zekeriya isimli bir vakıf başkanı, ismini hatırlayamıyorum. Daha sonra yine söylerim yorumlarda aklıma gelirse. Yakalandı. Yani onlar Hizbullah, güya Hizbullah tarafından yakalandı, katledildi. Domuz bağları, kuyulara gömülen insan cesetleri. Hizbullah halkın gözünde iyi, yani bir nevi P K K'ya karşı savaşan iyi bir örgütken sözde planlama, algı öyleydi. Sonradan bir anda şeytani bir örgüt haline getirildi, geldi. Zaten öyle böyle onu kullanacaklardı. Maalesef böyle şeyler yapıldı. Halkımız e, genciyle yaşlısıyla o günleri yaşadık. Allah hepimizi muhafaza etsin. E, Hizbullah'ı şeytanlaştırdılar ve karar vericiler, evet, halkın gözünde Hizbullah şeytanlaştığına göre şu anda Hizbullah'ı bitirebiliriz. Zaten bitirmek istiyorlardı. Bitirmek için halkın bir onayını istiyorlardı. Halk buna bir lanet etsin, buna bir kahrolsun desin, lanet olsun desin. Ondan sonra bitirelim. Ee, çünkü daha önce birçok P K K'lıyı öldürmüşler. P K K'lıyı öldürmüşler. Birçok insan birbirini öğütmüş orada. Hizbullah bir parça, hı, bir parça yüksek. Bir parça yani sempati. Sempatisi var insanların gönlünde. Ama çirkin şeyler yaptırırsak, yaparsak, kötü şeyler, suçlar işlettirirsek halkın gözündeki bu var olan e, sempatisi de kaybolur ve artık bitirilmesi için gerekli zemin oluşmuş olur. Böyle de yaptılar. Hizbullah'ı bitirdiler. Zaten kendileri kurmuşlardı. Güneydoğu'daki insanlarla, Güneydoğu'daki Müslümanlarla ne alakası var? Onlar üzerine yapılan bir oyundu. Onları kullandılar. Bugün P K K'nın e, Güneydoğu halkını kullandığı gibi.
P K K'nın içinde çok gariban insan yok oldu, öğütüldü gitti. Hizbullah'ın içinde de çok değerli kardeşlerimiz, çok değerli insanlar, Müslüman kardeşlerimiz yani İslam olduğu için, İslam zannettikleri için katıldılar. Allah şerrinden muhafaza etsin. Böyle örgütlerin, böyle sahte örgütlerin, böyle çalışmaların P K K'nın da, C H P'nin de, Hizbullah'ın da Allah şerrinden muhafaza etsin. Biz e, her, her iki taraftan da, her taraftan da harekete geçen genç kardeşlerimizin aldatıldığını ama iyi niyetli olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunu herkes biliyor. Allah onlara niyetlerine göre muamele etsin. Ailelerine sabır versin. Hayatta olanlar da inşallah P K K'dan bir an, bir an önce kurtulup geri gelirler. Konu özetle böyle. Tabii konunun çok, konu çok boyutlu. Daha başka zaman da belki değerlendirebiliriz. İmkanımız oldukça. Ee, Hüda Par bir parti olarak iki bin on on iki yılından beri varlığını sürdürüyor değişik platformlarda. Fakat ilk defa var olması, kendisini göstermesi bu seçimlere denk geldi, nasip oldu. Tabii ki burada, burada e, Recep Tayyip Erdoğan'ın, başkanın e, çabasını, niyetini ve himmetini e, görmezsek, göz ardı edersek, hiçbir şey görmesek de olur. Erdoğan'ın çabası, gayreti, niyeti ve himmeti olmasaydı, Allah'tan sonra olmasaydı, Hüda Par kendisini anlatma imkanı dahi bulamazdı. Hep toplum önünde soru işaretleriyle var olan bir siyasi oluşum olarak kalmaya devam ederdi. Allah onlardan da razı olsun. Onlar da iyi niyetli, temiz insanlar. Biz inanıyoruz. Erdoğan'dan da razı olsun. Onlara yardımcı oldu. Onlar da Erdoğan'a yardımcı oldular. Yüzünü kara çıkartmadılar. Zaten biz böyle olduğuna inan, olduğuna olacağına inanıyorduk. Ee, iyi amellerini, iyi işlerini Cenab-ı Allah artırsın. Ülkemize menfaatli, faydalı çalışmalar yapmalarını nasip etsin. Bizler Türkiye halkı olarak Hüda Par'ı gördüğümüze, Hüda Par'ı tanıdığımıza, Hüda Par'ı e, duyduğumuza, dinlediğimize çok sevindik, çok memnun olduk. Yani her gün ekonomik krizlerle, her gün koronayla, her gün doların, euronun artıp yükselmesi, borsa, siyasi krizler, C H P'nin yüzünü her gün Kemal Kılıçdaroğlu'nun o suratını görmekten hakikaten gına geldik. Her gün bir C H P'li çıkıyor, her gün bir Engin Altay çıkıyor, Özgür Özel çıkıyor, Ekrem İmamoğlu çıkıyor. Hakikaten içimiz karardı. Hakikaten içimiz karardı.
Topluma bir umut veremediniz, bir güler yüz gösteremediniz, bir iyi hizmet veremediniz. Toplumu ayrıştırdınız. Allah sizi ıslah etsin. İnşallah böyle devam ettiğiniz müddetçe bir daha toplumu yönetme veya herhangi bir partide bir görev alma imkanı bulamazsınız inşallah. Bütün bu taşkaladan, bütün bu hengameden sonra Hüdapar'ı görmek hakikaten, hakikaten biz ülkenin Müslüman halkı için, Türkiye Müslüman bir ülke, Müslüman halkı olan bir ülke, halkımız için hakikaten güzel bir vesile oldu, güzel bir karşılaşma oldu. Allah onlardan da razı olsun. Halkımızdan, Hüdapar'ı kucaklayan insanlardan da razı olsun. Hüdapar Güneydoğu'nun Müslüman insanları, Müslüman Kürtler, Güneydoğu Müslümandır, Kürtler Müslümandır. Hüda, Hüdapar Güneydoğu'dur. Hüdapar Kürttür, Hüdapar Müslümandır. Güneydoğu'da zaten başka bir renk, başka bir şey olmaması lazım. AK Parti ile beraber Hüdapar ve diğer Müslüman ve vatansever güçlerle beraber inşallah ülkemizi hizmetle, güzel bir anlayışla daha güzel günleri hep beraber çıkaracağız. Burada belki daha güzel tabir edemiyorsam inşallah siz sözlerimi daha güzel anlarsınız. Sizin anlayışınıza ve vicdanınıza sığınıyorum. Değerli izleyicilerim, e, Hüdapar'ın varlığının çok büyük bir faydası daha var. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Hüdapar'ın varlığı ve o siyaset sahnesinde var olması e, görüyorum ve inanıyorum ki Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerindeki yükleri bir nebze de olsa almış vaziyettedir. Batılı şer merkezlerinin, şer odaklarının, şeytani odakların ve içimizdeki kuklalarının uğraşacağı bir tek Recep Tayyip Erdoğan vardı ve yanındaki irili ufaklı birkaç, fakat şu anda çok güçlü ve kendisini gösteren bir Hüdapar var. Hüdapar'ın varlığı Türkiye'nin menfaatinedir. Hüdapar'ın varlığı AK Parti'nin, M H P'nin ve Büyük Birlik Partisi'nin ve Yeniden Refah Partisi'nin ve bütün Türkiye Müslümanların menfaatinedir. Hüdapar'ın varlığından kimler rahatsız olacak? Olur. P K K rahatsız olur. Hüdapar'ın varlığından C H P rahatsız olur. Hüdapar'ın varlığından Meral Akşener gibi ve onlara takılan e, isimsiz bu kuyruklar gibi Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Saadet Partisi'nin liderleri ve kadrosu gibi ancak o kesimler, o merkezler, o kişiler rahatsız olurlar. Rahatsız olmaya da devam etsinler. İnşallah daha çok rahatsız olurlar. Temenni ediyorum ki Hüdapar Güneydoğu'da ve tüm Türkiye'de daha fazla büyüyecek. AK Parti ile beraber ve diğer Cumhur İttifakı'nın paydaşlarıyla beraber Türkiye'yi inşallah daha güzel, daha aydınlık günlere götüreceğiz. Ee, Türkiye Hüdapar'ı gördüğüne çok sevindi. Bütün Türkiye bundan dolayı mutlu ve memnundur kardeşlerim. Bütün Türkiye. Ee, bundan rahatsız olanlar tabii ki eyleme geçtiler, geçeceklerdi. Beklediğimiz bir şeydi, beklediğimiz hareketlerdi bunlar. Bize iki binli yılları ve öncesini hatırlattı. Gün yok ki ekranlarda veyahut da e, sosyal medyada Hüda Par'a lanet, lanet yağdıran, Hüda Par'ı e, aşağılayan, Hüdapar'lara küfür eden, İslam'a, Hüdapar'ın zatında İslam'a küfür eden, küfür, ed, küfür eden, lanet eden, halkı tahrik eden, ayrımcılığa sevk eden mesajlar görmemiş olalım. Her gün medyada, televizyonda ve sosyal medyada bunlar yapılıyor, bunlar var. Bunlar P K K trolleri, C H P trolleri, İYİ Parti'nin ve o civarındaki Türkiye içinde görünen yabancı şebekenin, küresel yabancı sömürge şebekesinin trolleri. Ee, Hüda Par'a yapılan saldırı Türkiye'ye yapılan saldırıdır. Kesinlikle Türkiye'ye yapılan saldırıdır. Hüda Par'a yapılan saldırı bütün Türkiye'ye yapılmıştır. Bütün Müslümanlara yapılmıştır ve her gün sosyal medyada ve televizyonlarda konuşanlar, lanetleyenler de bu katliamın müsebbipleri arasındadır. Onların da bu kat, bu kat, bu katliamda, bu cinayetlerde payı vardır. İl başkanı ağır yaralandı. Şu anda can çekişiyor, can derdinde. E, il, il genel sekreteri de hayatını kaybetti. Allah niyetine göre muamele etsin. İnşallah iyi bir Müslümandır. İnşallah şehit makamı nasip etsin Cenab-ı Allah. İslam için, Türkiye'nin, Müslüman Türkiye için canını veren, feda eden hiç kimsenin, hiç kimsenin Kurtuluş Savaşı'nda ya da on beş Temmuz gecesindeki e, küresel sömürge şebekesinin ayaklanmasında canını veren şehitlerden, Kurtuluş Savaşı şehitlerinden bir farkı yoktur. Gerekirse bizler de bu yoldayız. Bizler de Kurtuluş Savaşı şehitlerinin ve gazilerin yolunu devam ettiriyoruz. on beş Temmuz gazilerinin ve şehitlerin ve gazilerin yolunu devam ettiriyoruz ve devam ettireceğiz. Hüda Par bunlardan birisidir. Allah sabırlar versin. Allah'ın niyetlerine göre muamele etsin. Hüda Par'a yapılan darbenin sonu gelebilir. Bu saldırının devamı gelebilir. Devletimizin emniyet güçlerinin ve hükümetimizin de bu konuda çok dikkatli olması lazım. Halkımız tekrar eski karanlık günlere, eski çatışmalı, eski doksanlı yılların o dehşetli kanlı günlerine dönmek istemiyor. İnşallah da dönmeyecek. Uyanık olmamız lazım. Sorumluluk bizim omuzlarımızdadır. Sorumluluk hükümetin omuzundadır. Sorumluluk Bakanların omuzunda, emniyet güçlerinin, kahraman askerimizin omuzundadır ve sorumluluk halkımızın omuzundadır. Bu fitne, fesat odaklarına, bu etki ajanlarına, bu lanetçilere, bu dışarıdaki vakıflardan, Alman, İngiliz, Fransız, Amerikan vakıflarından beslenen bu yabancı medya, içimizdeki yabancı medya unsurlarına, sosyal medya unsurlarına fırsat vermeme, vermememiz lazım. Kesinlikle fırsat vermememiz lazım. Bu iş bizim elimizde. Hükümeti de yönlendirmek, e, emniyet güçlerimizi de desteklemek bizim elimizde. Kötülüğe, karanlığa, zulme, ayrımcılığa hayır, birliğe, beraberliğe, güzelliğe, hep beraber kardeşliğe, bütün Türkiye olarak güçlü Müslüman Türkiye'ye evet bölgesinde ve dünyada Allah'ın izniyle. Bu vesileyle Hüda Par'ın anlaşılması lazım. Hüda Par'ı çok iyi anlamalıyız. Hüda Par'ı çok iyi tanımalıyız. Hüda Par'ı çok iyi anlatmalıyız. Bizler gündelik hayatımızın ekonomik sıkıntının ve gündemin kargaşasından Kur'an okuyan, namaz kılan, e, İslam'la ilgilenen temiz kalpli insanları göremez olduk. Hüda Par bize bunu gösterdi. Bu insanlar var. Ve bizler de hayatımızı sabah, öğlen, akşam İslam'a uygun, Allah'ın rızasına uygun değiştirebiliriz, ayarlayabiliriz. Bizim asıl ihtiyacımız budur. Hüda Par ve yetkilileri ve e, yani teşkilatı üyeleri bize asıl ihtiyacımızı göstermesi için belki de Allah'ın gönderdiği birer işarettir. Bizim kurtuluşumuz maneviyatımıza ve vatani değerlerimize, milli değerlerimize, dini değerlerimize sahip çıkmaktadır. Her gün kazansak, her gün tatile gitsek, yatıp yan gelip yatak, yatarken kazanmak, kazansak biz iflah olmayız. Bizim iflah olmamız İslam ahlakına sarılmamızda, bu insanları iyi tanımamızda ve kendimize gelmemizde yatmaktadır. Cenab-ı Allah bizlere farkındalık, iman, şuur ve güç nasip etsin. Birlik, beraberlik ve dayanışma nasip etsin. Hüda Par'ın başkanından üyelerine tek tek başsağlığı diliyoruz. Allah'ım sizlere başsağlığı nasip etsin. Şehidinize şehit, şehadet makamı, hasta gazinize, yaralınıza şifa nasip etsin. Bizler sizinle beraberiz. Bizler doğru olduğunuz müddetçe, doğru da yürüdüğünüz müddetçe sizinle beraberiz. Sizinle aynı şekilde düşünüyoruz. Sizler yalnız değilsiniz. Bizler hep beraberiz. Doğulusu, batılısı, bütün Türkiye hep beraber güçlüyüz. Allah sizden razı olsun değerli izleyicilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.